İletişim Fakültesi Medya ve İletişim Bölümü ile Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü sunulan eğitim hizmetinin kalitesini belli bir standartın üzerine taşıyarak Türkiye'de üniversitelerin kalitesini belirlemede önemli bir ölçüt olarak nitelendirilen akreditasyon değerlendirme sürecine girdi.
Neden akredite olmak istediğimizi bir önce anlatayım ben size. Yani amacımız neydi? Ya bize, üniversitemize, fakültemize ve öğrencilerimize katkısı ne olacak? Medya, iletişim ve halkla ilişkiler ve reklamcılık bölümünün akreditasyon sürecini tamamladığımızda öğrencilerimiz gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilecekler. Biz tercih ettiğimiz programlarda program çıktılarına ve iletişim bilimi alanı çıktılarına uygun eğitim ve öğretim aldık. İçerik ürettik. Müfredatların güncellenmesi, öğrencilerin teorik derslerinde edindikleri bilgiyi uygulayabilecekleri uygulama alanlarının hazırlanması, bunlar işte laboratuvarlar, işte televizyon stüdyosu, gazete, dergi, radyo stüdyosu gibi birçok birimin hazırlanması, dokümantasyonun gerçekleştirilmesi, bununla beraber de öğrencilerin derslerde edindikleri o bilgiyi uygulamayla harmanlayıp somut çıktılar üretmesini de gerektiriyor. Akreditasyon sürecine başladığımız günden başvuruyu gerçekleştirdiğimiz güne kadar başvuru yapan programların müfredatlarını ve bunlara ilişkin olarak da uygulama birimlerimizi günün koşullarına, iletişim sektörünün ihtiyaçlarına cevap verebilecek noktaya getirdik. Canımızın istediği gibi değil, olması gerektiği gibi öğrenerek buradan mezun oluyorlar. Ben hep şunu söylüyorum, yani ışıkların hiç sönmediği, devamlı üretimin yapıldığı, içeriklerin gazete, dergi, radyo, televizyon, öte tarafta halkla ilişkiler, reklamcılık tarafında içeriklerin üretildiği ve sosyal medya hesaplarımız üzerinden öğrencilerimiz tarafından paylaşıldığı dinamik, üretken bir fakülte. Akreditasyon sürecinin başarıyla tamamlanmasını dört gözle bekliyoruz. Çok heyecanlıyız. Bizim amacımız iletişim bilimine hizmet etmek, öğrencilerimize bilgi, beceri ve tecrübeyle donatmak. Ve bu çerçevede ilerlemeye devam ediyoruz. Çünkü biz üniversitemizi seviyoruz, fakültemizi seviyoruz, programlarımızı seviyoruz ve öğrencilerimizi seviyoruz. Yaptığımız işi seviyoruz. Mütevelli heyetinin bizlere sunmuş olduğu katkı, İstanbul Ticaret Odası yöneticilerinin katkılarıyla inandığımız yolda ilerlemeye devam ediyoruz.